Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda etap kurulum ve kullanılmasını anlatacağız. Bunun için bir önceki videomuzda etap.org.tr'den Pardus imajını, Pardus etap imajını indirdik. Bunu Pardus Image Writer'la bu kalıbı flash belleğe yazdık. Flash belleğimizi tahtamıza taktıktan sonra açılırken F7 tuşuna basarak önümüzdeki menüyü alıyoruz arkadaşlar. Burada neler var? İsterseniz kurulum yapmadan Pardus'u canlı test edebilirsiniz. Flash bellek üzerinden çalıştırabilirsiniz. Kurulum için grafik arayüz ile kur seçeneğine gelip Enter tuşuna bastığınız zaman 4 dakika içerisinde kurulum tamamlanacaktır. Tabi tahtanızda önemli bilgileriniz varsa bu adımdan önce tabii ki yedek almak zorundasınız. Şimdi ben kurulumu başlatıyorum. Kurulum başladı gördüğünüz gibi. Şimdi flash bellekten dosyalarımızı tahtanın kendi diskine aktarıyor. Bu arada tahtalarla ilgili de tabi biliyoruz. Şu an önümüzdeki faz 1 tahta zannediyorum. Faz 1 ve faz 2 tahtalarımız var okullarımızda. Tahtalarında touch drive'ları en azından bunlarda biliyorsunuz kenarlarda kameralar var. Bu kameralarla ekranda dokunduğunuz koordinatları algılayıp fareymiş gibi sisteme veriyi gönderiyor.